Merhabalar. Bugün Ankara Kitaplığı nezdinde düzenlediğimiz söyleşilerden yirmi üç Nisan ve Çocukluk Tarihi konulu söyleşimize hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çok özel anlamı olan bir gün. Aynı zamanda milletin hakimiyetine tekabül eden, meclisin açılması ve Cumhuriyet'in tarihiyle ilgili de çok önemli bir gün. Fakat ben bugün e, devletler tarihi açısından öneminden ziyade çocukluk mevhumu üzerinde durmak istiyorum söyleşimizde. Çocukluğun tarihi, çocukluğun dünyadaki yeri, bunun tarihsel evrimi yaklaşık son elli yıldır tartışma konusu olarak ortaya çıkmış ve bu konuda bir akademik e, <clears throat> disiplin de oluşmuş durumda. Ben bu konuda biraz daha farklı e, noktalara değinmek istiyorum. Çünkü bugün anlamıyla e, çocukların aile içindeki yeri, rolleri, eğitim, okul öncesi eğitim, çocuk hakları, e, aynı zamanda e, çok daha ağır konular, yani çocuklara ilişkin geleneksel yargılar, çocuk evlilikleri, savaşlar ve küreselleşme sonucunda çocuk işçiliği, çocuk üzerine kurulmuş tamamen bir tüketim endüstrisi, bunlar da bizleri çok ilgilendiren şeyler. Yani yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı dendiğinde belki de yıl iki bin yirmi dörtte aslında sadece danslar, şarkılar, şiirlerden ziyade bunların da üzerinde e, durulması gerekir, belki sempozyumlar yapılması gerekir, belki tartışmalar olması gerekir diye düşünüyorum. Çocukluğun tarihi açısından antik çağdan günümüze kadar geçen süreç içerisinde demin de söylediğimiz gibi çocukluğun icadı üç aşağı beş yukarı Rönesans ve aydınlanmayı izleyen yüzyıllara denk düşüyor. Avrupa tarihi içerisinden bakarsak. Dünya tarihi içerisinden baktığımızda çok ilginç noktalar var. Mesela antik çağda buna Doğu Akdeniz Havzası diyoruz. Doğu Akdeniz Havzası'nın içerisine Mezopotamya kültürleri de giriyor. Aynı zamanda tabii ki eski Yunan kültürü de giriyor ve daha sonra da Roma giriyor. Bu dönemde çocuklar açısından en önemli vurgu bunların iyi bir vatandaş olarak yetiştirilmesi. Özellikle e, <clears throat> şehir devletleri e, açısından baktığınız zaman e, üst sınıf çocukların e, ve de özellikle erkek çocukların muhakkak e, spordan e, matematiğe, e, edebiyattan aynı zamanda mesela bir müziksel e, e, eğitime, enstrüman çalmaya kadar bu cimnazyum dediğimiz çok geniş bir eğitimden geçtiğini görüyoruz. Daha geriye gittiğimiz zaman e, Gılgamış destanına baktığınızda Sümer öykülerine göre bir insanın çocukları ne kadar iyi yetiştirilirse öbür dünyada o kadar huzura erişeceği varsayılıyor. E, Girit uygarlıklarında çocuk sadece soyun devamı için önemli değil. Aynı zamanda mesela üç çocuk meselesi var oralarda. Yani üç çocuğunuz varsa devlette bir memuriyet alabiliyorsunuz. Üç çocuğunuz yoksa e, sizin için bu bir sorunlu halde. E, çünkü topluma faydanız iyi yetiştirdiğiniz çocuklarla hesaplanıyor. E, Babillere falan gittiğiniz zaman e, bizim için önemli olan, yani Türkiye açısından önemli olan dediğim gibi Doğu Akdeniz e, ve Orta Doğu e, <clears throat> bölgesi. Burada daha ilginç şeylere karşı şeylerle karşılaşıyorum. Mesela çocukların satılması çok olağan uygulamalar arasında. Çocukların e, savaş sırasında rehin alınması e, <clears throat> ve öldürülmesi, kaçırılması, bunlar çok normal kabul edilen şeyler. E, ve daha ilginci mesela e, e, Spartalılar bu erkek çocuk meselesinden uzak, uzaklaşıp kız çocuklarına da erkekler gibi e, topyekün eğitim veriyorlar. Ee, ve erkekler kadar kız çocuklarına özen gösteriliyor. Mısır'da da keza soyun devamı kız çocuklarından <clears throat> e, e, tarafından sürdürüldüğü için kız çocuklarına özel eğitim veriliyor. Finikelilerde de bu tür e, önemli gelenekler var. Çocukların yetiştirilmesi, ama baktığımız zaman bu e, halktan çocuklar değil, soyluların çocukları, aristokratların çocukları, zenginlerin çocukları. E, onun dışında Orta Çağ'a geldiğimiz zaman Orta Çağ dünya tarihinde esasen Avrupa'nın karanlık çağı olarak bilinir. Hani denilebilir ki bütün dünya tarihi bununla mı algılanmalıdır? Bu ölçeği, kriteri bu mu olmalıdır? Ee, değil tabii ki, ama Orta Çağ genelde karanlık ve kasvetli bir çağ. Ee, ve bu çağ boyunca e, çocukların mal ve kölelik, kölelik ideolojisinin tamamen e, <clears throat> bir e, parçası olduğu ve bir mülk olarak e, alınıp satıldığı, gönderildiği, evlerinden e, hemen hemen bütün dünya coğrafyasında e, altı ila sekiz yaş arasında ayrılıp kız çocukların e, hanelerde çalışmak için, erkek çocukların e, indentured labor dediğimiz ya da çıraklık e, olarak addedilen işlerde e, <clears throat> çalışmaya başladığı e, dönem aslında Orta Çağ. Çok yaygın olarak görülen bir dönem. yirmi üç Nisan'ın kendi tarihçesi içerisinde de çok ilginç dönüm noktaları var. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ikide Ankara'da yapılan kutlamalardan itibaren ancak Cumhuriyet'e ait bir bayram olduğunu söyleyebiliriz. Keza çocuklara atfı da bin dokuz yüz yirmi dokuzda e, meydana gelmiştir.
Ve e, hakimiye, Hakimiyet-i Milliye Bayramı, yani Ulusal Egemenlik Bayramı olarak kabul edilmesi bin dokuz yüz yirmi ikideyken e, çocuklarla ilgili <clears throat> bir e, e, bünyeye sahip olması bin dokuz yüz yirmi dokuz ve daha sonrasına tekabül eder. Nitekim aynı Kadınlar Günü'nde olduğu gibi bu erken dönem kutlamalar genelde bin dokuz yüz yetmişlerde e, mesela UNESCO'nun ya da Birleşmiş Milletler'in tesciliyle e, başka bir doğa edinirler. E, bin dokuz yüz yetmiş sekizde <clears throat> Meclis Başkanlığı izniyle törenlere ve meclise çocukların katılması sağlanıyor. E, ve seksenden itibaren de işte Çocuk Parlamentosu, e, UNESCO'nun olayı ve e, beynelmilel düzlemde çocukların Türkiye'ye getirilmesi, dünyadaki tüm çocukların kaynaşması, bu stadyumlardaki büyük kutlamalar ve buna benzer etkinlikler baş, başlıyor. Ee, bin dokuz yüz seksen bir, yani seksen darbesi döneminde Milli Güvenlik Konseyi bayramlar ve tatillerle ilgili e, kanunda yaptığı değişikliklerde e, adına o, o zamana kadar konmamış bir şekilde kutlanan bayrama Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adını veriyor. Bu da çok ilginç. Yani esasında şu anda adettiğimiz şekilde bayramın ismi seksen darbesinde verilmiş. Ee, ancak burada e, farklı düzenlemeler gündeme geliyor. Yani sadece çocukların dahil olacağı organizasyonlar, işte çocukların hiçbir şekilde siyasete dahil edilmemesi, çocuk hakları ile ilgili panellerin yasaklanması gibi başka uygulamalar da var. Şimdi yıl iki bin yirmi dörtte ve tabii biz Kanada'da yaşayan bir Türkiye diasporasıyız. yirmi üç Nisan kutlamaları halihazırda Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak e, <clears throat> cereyan ediyor ve buna et, buna e, ait bir takım etkinlikler var. E, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, UNESCO'nun Dünya Çocuk Yılı e, ilanından sonra Türkiye'nin bu çocuk bayramı meselesi iyice, iyice gündeme geliyor. Çünkü dünyanın başka hiçbir yerinde böyle bir günü e, kendi cumhuriyet kuruluşuyla eş zamanlı olarak kutlayan e, bir devlet yok. Konuşmanın sonuna gelirken e, şunu söylemek istiyorum. Bundan sonraki dönemde, yani bin dokuz yüz yetmişten, yetmişten sonraki dönemde özellikle çocuk okuryazarlık oranı denen bir sorun ortaya çıkıyor. Bu Orta Doğu'da, e, Ürdün dışındaki bütün ülkelerde, Ürdün ve Lübnan dışındaki bütün ülkelerde çok ciddi bir sorun. Aynı zamanda kız çocuğu okuryazarlığı çok ciddi bir sorun. Yani bayram kutlamalarının ötesinde <clears throat> daha ilk çıkışında gündeme gelen ve çocukluk tarihçilerinin de yazdığı gibi çocukluğun ne olduğu, çocukluktaki ihtiyaçlar, çocukların beslenmesi, çocukların eğitimi, çocukların sadece dini eğitim değil aynı zamanda devlet himayesinde eğitim görmesi ve belki de bu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın bir nefeste söylenmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi Çocuklara özellikle eğitim konusunda ve çocuğun bir yasal statüsü olması konusunda yatırım yapılması Cumhuriyet dönemiyle başlamış bir olgu ve iyi vatandaş yetiştirilmesi konusu da, yani vatandaşlık kavramının çıkması da yirmi üç Nisan'la çok endeksli, çok baş başa giden bir olgu. Böyle baktığımız zaman belki bu yirmi üç Nisan meselesinin sadece danslar, müzikler, <clears throat> kukla gösterileri, işte kırmızı fiyonklar, karanfiller dışında çok daha farklı tarihsel olarak anlayıp belki kız çocuklarının eğitimi, çocukların eğitim, genelde eğitilmesi, şu anda çocuk işçiliğinin çok daha yaygınlaştığını görüyoruz. Belki Türkiye vatandaşı değil ama Suriye vatandaşı ve Afgan vatandaşı Türkiye'de yaşayan yaklaşık beş milyonun üzerindeki göçmenden çoğunun, yüzde ellinin üzerinde çocuğun okula kaydolmadığını, okuma yazma bilmediğini ve bunların çocuk işçilikle e, ikame edildiğini biliyoruz. Belki önümüzdeki yirmi üç Nisan'larda Türkiye coğrafyası için başka konular e, gündeme gelmeli. E, diasporada da belki <clears throat> çocuk eğitilmesi, çocuk yetiştirilmesi, e, okula destek olunması, Türkiye'de çocuk tarihi konusunda karşılaştırmalı araştırmalar yapılabilmeli. Çok teşekkürler zamanınız için. Hepinize canı gönülden sağlıklı, huzurlu bir yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı diliyoruz.